Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arzı ve bütün nücum ve şumusu tesbih taneleri gibi kaldıracak ve çevirecek kuvvetli bir ele malik olmayan kimse, kainatta davayı halk ve iddiayı icat edemez. Zira her şey her şeyle bağlıdır.
Evet, kainatta öyle bir nizam, öyle bir düzen var ki, Cenab-ı Hak birbirine mahlukatı ve masnuatı öyle bağlamış ki, halıkiyet itibariyle kainat tecezzi kabul etmez bir küldür. Yani kainatta hiçbir şey, bir şeyin maliki olamaz. Ne tabiat, ne kendi kendine olduğu, ne sebepler. Eğer bir şeye malik olabilmek için böyle bir dava varsa bütün kainata malik olmak lazım. Şimdi sistemi Cenab-ı Hak öyle kurmuş. Bir şeyin halıkı her şeyin halıkıdır. Her şeyi yaratamayan bir şeyi yaratamaz. Bir şeyin yaratmadaki yani diyelim özelliği ve keyfiyeti kainatla eşdeğerdir, aynıdır yani. Mesela şöyle diyebiliriz. Cenab-ı Hak alemi elementlerden yaratmış. Değil mi? Mükevvenat elementlerle yaratmış. Atomlardan meydana gelmiştir. Bir karınca da atomlardan meydana gelmiştir. O atomları biz inceliyoruz. Laboratuvar şartlarında değil mi? Gözden geçiriyoruz. Eğitimini veriyoruz. Anlatıyoruz. Ama o atomları bir araya getirip bir karınca yapamayız. Karınca yapamadığımız gibi başka hiçbir nesne varlığı da yapamayız. Burada yani kainatı yaratmaktaki zorluk bizim için karınca içinde aynıdır. O karınca çözülse alemde çözülür. Kendi küçüktür, sanat çok büyüktür, mucizedir çünkü. Şimdi birilerinin kainatta davayı halk ve iddiayı icat edebilmesi için değil mi? Alemi bütün nücum ve şumusu diyor. Tesbih taneleri gibi elinde evirip çevirecek bir kudrete malik olamazsa bunu yapamaz. Nasıl bir insan tesbihini gayet kolay çekiyor? Değil mi? Gözünü kapatıyor böyle tane tane. La teşbih. Cenab-ı Hakk'ın kudreti karşısında da şu kainat öyle kolayca ve suhuletle idare ediliyor. Fakat bizim bunu anlayabilmemiz için Üstad bir kaide ve kural getiriyor burada. Başka bir yerde buyuruyor ya, kainat diyor halıkiyet itibariyle tecezzi kabul etmiyor.
Yani birileri mesela her şeyi Allah'a verelim de şu sineği de tabiata verelim diyemez. Niye? O sineği tabiata vermek için alemi de yaratmak lazım. O sinek bu fabrikadan, bu mükevvenattan meydana geliyor. Tezgah kiminse imalat da onundur. Denizler kiminse balıklar da onundur. Bu mantıkla bakarsak kainatta yaratıcı ilah birdir. Allah'ın dışında hiçbir şey, uluhiyeti dava edilen hiçbir şey, kainatta hiçbir nesneye sahip olamaz. Ama materyalistler ne yapıyorlar? Yani insanlara böyle müsbet cihetten yaklaşarak Cenab-ı Hak izzet ve azametiyle kainatı sevk idare etsin de sineğin yaratılmasıyla niye meşgul olsun ki? Sinek basit bir şeydir, mide bulandırır. Onu da tabiat yaratabilir düşüncesiyle oradan tırnak tutturdular mı arkası gelir. Zavallı insan da muhakeme edemediğinden dolayı hakikaten bir insan basit işle uğraşır mı bir devlet adamı? Yok. Devlet adamı devlet işleriyle uğraşır. Basit işleri başka şeylere, memurlara havale eder. Bu mantıkla haşa Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetine yaklaşmak yanlıştır. Yanlış bir mukayesedir. Çünkü Cenab-ı Hak ne zatında, ne sıfatında, ne esmasında ve şuunatında insanlara benzemez. Mümkünatı yoktur. Dolayısıyla insan kendi şuunatını nazar itibarı alıp Cenab-ı Hakk'ın şuunatını değerlendiremez. Ancak bazı bakış açısı nev'inden misaller verilebilir. Bir daha okuyorsun istesen cümleyi. Evet.
Arzı ve bütün nücum ve şumusu tesbih taneleri gibi kaldıracak ve çevirecek kuvvetli bir ele malik olmayan kimse, kainatta davayı halk ve iddiayı icat edemez.
Evet. Cenab-ı Hakk'ın kudreti sonsuz, iradesi sonsuz, ilmi sonsuz, kuvveti sonsuz, hikmet sahibi. Bak bu muazzam ve mükemmel ve musanna kainatı çok kolay idare ediyor. O kadar kolay idare ediyor ki kainat bize göre sonsuzdur. Bir anda bütün mahlukatla, bütün masnuatla bir nevi alakadarlık var. Hepsi vazifesinde dört dörtlük, en mükemmel şekilde daim ve kaim. Demek ki bir ezeli zat, kudreti sonsuz olan bir Rabbul Alemin bir anda her şeyin yanında zat ve sıfat ve esmasıyla, mahiyeti itibarıyla hazır ve nazırdır ki bir iş bir iş engellemiyor. Şu mükemmel kainat saatin çarkları gibi, o teşbih de yanlış olur ama anlamamız için diyoruz, mükemmel bir şekilde idare ediliyor. Bir de Cenab-ı Hakk'ın şuunatında mürûr zaman da söz konusu değil.
Mesela bir adam gençken 25 yaşında 50 kiloyu kaldırır. Bu adam 70 yaşına gelse kaldırsa beli kırılır. Niye? Onun kuvveti müruru zaman geçmiştir yani. Ondan ayrılıyor. Cenab-ı Hakk'ın kudreti ezelidir. Kainat yaratıldığından bu tarafa muntazam bir şekilde işliyor. Hiçbir kusuru yok. Bu mükemmelliyet Cenab-ı Hakk'ın kudretinde, iradesinde ve kuvvetinde zafiyetin olmadığını, mürûr-ü zamanın olmadığını, zaman eskitmediğini, hatta bakınız bundan 7000 yıl evvel iki insan yaratmıştı. Havva annemiz, Adem babamız aynı kolaylıkla idare ediyordu. Bugün 7,5 milyar insanı aynı kolaylıkla idare ediyor. Bu kadar işin içerisinde, fiiliyatın içerisinde bir acziyet, bir nakıslık söz konusu değildir. O halde haşa uluhiyetin yerine kim girebilir ki böyle mükemmel ve harika, sonsuz, uçsuz bucaksız kainatı kusursuz bir şekilde idare etsin? Allah'tan başkası mümkün değildir. Uluhiyetin ispatı olmuş oluyor burada. Diğerine geçelim.
Haşirde bütün zevil ervahın ihyası, mevt alut bir nevm ile kışta uyuşmuş bir sineğin baharda ihya ve inşasından kudrete daha ağır olamaz.
Bu da diğerine yakın ama haşirle alakalı bir delil. Yani haşir öldükten sonra dirilmek. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ma halukum ve la basukum illa kenefsin vahide. Bu ayetin de bir nevi tefsiri olmuş oluyor. Sizin öldükten sonra dirilmeniz, öldükten sonra dirilmeniz benim kudretim karşısında bir nefsin diriltilmesi kadar kolaydır. Cenab-ı Hak kün emri ezelisiyle zerreyi, kün emri ezelisiyle küreyi yaratır. Cenab-ı Hakk'ın kudreti karşısında azla çok, birle bin, küçük ve büyük, zerreyle küre eşittir, aynıdır. Bizim işlerimizin, kudretimizin karşısında farklılık söz konusudur. Yani ben mesela bir anda bir işi yaparım ama aynı anda iki işi yapamam. Bir anda bir kelime çıkarırım, aynı anda iki kelime çıkaramam. Kulaklar bir anda bir kelimeyi dinler. Bir anda iki kelimeyi dinleyemez. Araba kullanan bir adam aynı anda mektup yazamaz. Niye? Bizim bütün özelliklerimiz sonradan verilmiş, hadis ve zaman aşımına uğruyor, cüz'i. Cenab-ı Hakk'ın külli kaderi, külli muradı, külli ilmi, külli olan kudreti ve ezeli olan kudreti karşısında bütün mahlukat azıyla, çoğuyla, büyüğüyle, küçüğüyle eşittir. Bunu anlamamız için bir misal verelim. Mesela şimdi bir insana desek ki şu tahtaya bir bir yaz harflerle.
Bir de bin yaz. Biri mi kolay yazar, bini mi? Aynıdır. Harfleri biliyor ya. Diyebilir mi o insan? Biri yazarım ama bini yazamam. Niye? Bir ya küçük, onu yazabilirim. Aynı kolaylıkla bir yazar, aynı kolaylıkla bin yazar. Bak hafızım, çok önemli bunlar. Kur'an-ı Kerim ezberlemek başka bir şeydir. Hakaik imaniyede merhale kat etmek başka bir şeydir. Allah böyle bilinmeli ki kusursuz bir iman olsun. Mesela bir sual daha sorayım. Aynı kalemden, aynı tahtaya desem bir büyük, büyük, bir de küçük yaz. Hangisini kolay yazarsın? Aynıdır. Aynı kolaylıkla küçük, aynı kolaylıkla büyük yazar adam. Peki bir zerre bir küre yaz desem. Aynı kolaylıkla yazarız değil mi? Biz hangi kolaylıkta biri, bini, büyüğü, küçüğü, zerreyi, küreyi yazıyorsak Allah da aynı kolaylıkla yaratıyor. Değil mi? Bir Mehmet veya bir Mahmut yaz. Aynı kolaylıkla. Cenab-ı Hak da aynı kolaylıkla yaratır. Allah'ın yazması elementlerledir. Bizim yazmamız mürekkepledir. Bak bize de bu özellikler var. Emaneten bu şuunat bize de verilmiş ki Cenab-ı Hakk'ın şuunat ilahiyesini mukayese edelim diye. Şimdi Cenab-ı Hak emrediyor Kur'an-ı Kerim'de. Ma halukum ve la basukum. Sizin yaratılmanız tamamınız ve öldükten sonra dirilmeniz bir nefsin illa ke nefsin var. Dirilmesi kadar benim kudretime kolaydır. Niye? Cenab-ı Hakk'ın mahlukatla nispeti değil mi? Kün emri ezelisiyle kanunidir. Kün emrini verdi mi zerre de tahrik olunur, küre de tahrik olunur. Bir komutan kendi mülkü olmayan, bakın Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu insanlardan bir ordu meydana getirir. Onları eğitimden geçirir. Onlara bir emir verir. Marş veya arş neyse. O emir karşısında bir nefer de yürür. Aynı emir, aynı ses tonu. Bir ordu da yürür. Otur emri karşısında bir nefer de oturur, bir ordu da oturur. Bu emir karşısında neferle ordu aynıdır. Bu örnekler şuunat ilahi anlamamız için bize güzel mirsatlardır. Bir pilot, değil mi? Basit bir uçağı da uçurabilir. İki kişilik bir uçak. Aynı pilot, aynı kuvvetle, aynı temasla içinde 3000-4000 kişinin olduğu, değil mi?
Bir büyük uçağı da uçurur. Uzay gemisini de götürür. Ya bu küçüktür, kolaydır, bu büyüktür demez. Niye? Nizam ve intizam bunu icap ettiriyor. Aynen bunun gibi. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukata karşı ona kün emri ezelisiyle, değil mi? Emretmesi, hüküm koyması, kün emri ezelisi karşısında küre ile zerre, azla çok, birle bin arasında fark yoktur. İşte Cenab-ı Hak bütün ruhaniyatı, bütün insanları ruzu mahşerde kün emri ezelisiyle, yani tekrar dirilme emriyle bir neferin diriltilmesi kolaylığında hepsini diriltecektir. Aklımıza yatıyor değil mi bu mevzu? Mesela bahar geliyor. Şimdi bahar geldi mi? Ha bir papatya, ha milyonlarca fark etmez ki. Baharı getirmek önemli. Bu bir kanundur. Yerçekimi kanunu kondu mu? Pamuk da düşer, taş da düşer. Cenab-ı Hakk'ın mahlukata nispeti kanunidir. Kıyamet kanunu geldiği zaman herkes ölecek. Nasıl kış kanunu geldiğinde bütün mahlukat, değil mi? Uyuyor, uykuya geçiyor. Bahar kanunu geldiğinde nebatatı, hayvanatı tekrar diriliyorsa milyarlarcası, Cenab-ı Hak kıyamet kanunu getirdiği zaman herkesi öldürecek. Haşir kanununu getirdiği zaman da herkes kabirlerinden kalkacak. Tekrar okuyalım.
Haşirde bütün zevil ervahın ihyası, mevt alut bir nevm ile,
Haşirde, yani öldükten sonra, kıyametten sonra Cenab-ı Hak ruzu mahşerde bütün mahlukatı tekrar insanlar olarak diriltecek. Bütün insanların diriltilmesi Allah'ın kudreti karşısında, devam et.
mevt alut bir nevm ile
Kış, yani uykuya, ölüme benzeyen uyku. Uyku ölümün küçük kardeşi. Ölüm de uykunun ağabeyisi. Anlatabildim mi? Nasıl insan uykudan kolaylıkla kalkıyorsa, Allah gece kanunu getiriyor, ihtiyacı olanları yatırıyor. Sabah kanunu getirdiğinde kaldırıyorsa, nasıl uykudan rahat kalkıyorsa aynı kolaylıkla Cenab-ı Hak ölüm uykusundan da ruhunu kabzettiği insanları tekrar ihya edip kaldırıp mahşerde huzurunda hazır edecektir.
kışta uyuşmuş bir sineğin baharda ihya ve inşasından kudrete daha ağır olamaz.
Uçmuş bir sinek olamaz.
Zira kudret-i ezeliye zatiyedir.
Peki neden olamaz? Bak bu anlatılan mevzuların Cenab-ı Hak'la münasebeti ne? Ne var ki Cenab-ı Hak'ta bize zor olan, müşkül olan bu meseleler Cenab-ı Hakk'ın kudreti karşısında eşit ve müsavi aynı oluyor. Evet.
Zira kudret-i ezeliye zatiyedir, tegayyür edemez.
Evet. Cenab-ı Hakk'ın kudreti onun zati özelliğidir. Başkasından almamış. Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve esması zatından geliyor. Bizim sıfatlarımız, özelliklerimiz, vasıflarımız sonradan verilmiş. Verildiği için onlar bizden ayrılıyor. Dünyanın en pehlivan insanı belli bir yaşta pehlivanlığını gösterir. Niye? Kuvveti onun zati özelliği değil ki. Kademe kademe ne oluyor? Gençlik, kuvvet, değil mi? Bak hafıza, bilgi bizden ayrılıyor. Niye? Bunlar bizim öz malımız değil. Bir emanet. Öz malımız olsa bizden ayrılmaz. Mesela lambalardan elektrik gidiyor mu, gitmiyor mu? Gidiyor. Niye? Işıtmak lambanın öz malı değil ki. Kebandan geliyor. Elektriğin özelliği. Eğer ışıtmak lambanın hususiyetinden olsa lamba olduğu müddetçe bura aydınlık olur. Mesela bak kaşıkçı elması var. Topkapı Sarayı'nda görmüşsünüzdür. Kaşıkçı elmasının olduğu o alan hep aydınlıktır. Elektrikler gitse, keban şartelleri indirse yine elmasın aydınlığı devam eder. Niye? Elmasın aydınlığı bir nevi kendi özelliğinden kaynak. Başka yerden gelmiyor oraya ışık. Aynen bunun gibi. Bak aynen bu elması basit olarak bir mahluk olarak örnek veriyoruz. Daha yüksek bir seviyede Cenab-ı Hakk'ın kudretini mukayese edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın da kudreti, ilmi, hikmeti, iradesi zatidir. Başkasından almamış ki emanet olsun da ondan ayrılsın. Bir şey zati oldu onunla beraber gider. Allah da ezelidir, kudreti de ezelidir. İlmi de ezelidir. Değil mi? İradesi de ezelidir. Bakın şimdi. Peki buraya karanlığın girmesi için ne olması lazım? Buradan aydınlığın gitmesi lazım. Aydınlığın gitmesi için aydınlığın burada zati değil, suni olarak olması lazım. Eğer zati olsa buraya zinhar karanlık giremez. Karanlık girmeyince bu alanda ışığı da ışıklama yani ışıtmada mertebe olamaz. Yani zıddı girmediği için. Çünkü bir şeyde mertebe zıddının müdahalesiyledir. Işığın mertebesi karanlığın müdahalesiyledir. Lambaları gündüz yakın, bu kadar parlak görünmez. Niye? Güneş var. Bak gece olunca ışıyor, görüyor musunuz? Sıcaklığın mertebeleri soğuğun müdahalesiyledir. Güzelliğin mertebeleri çirkinliğin girmesiyledir. Değil mi arkadaşlar? İlmin mertebeleri cehaletin müdahalesiyledir. Bu özellikle bir adamda zati oldu mu ondan ayrılmaz ki zıddı girsin. Zıt girmeyince onun vasıflarında mertebe olmaz. Mertebe olmazsa onun karşısında birle bir müsavi olur.
Hayali bir insan örneği verdik. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bu saydığımız bu sıfatlar Allah'ta zatidir. Bizzat ondan geliyor. Başkasından gelmemiş. Ondan ayrılmıyor ki kudretine aciz girsin de yer bulsun. Onda mertebeler meydana gelsin. Kudrette mertebeler meydana gelmeyince Allah'ın kudreti karşısında azla çok birle bin müsavi oluyor. Kudreti parçalananlar, acziyet girip de bölünenlerin karşısında büyükle küçük, zayıfla kuvvetli, azla çok arasında fark vardır. O cümleyi bir daha oku. Allah'ın kudretinin zati olmasın.
Zira kudret-i ezeliye zatiyedir.
Zira zatiyedir.
Tegayyür edemez.
Değişmez, değişkenlik olmaz. Niye?
Acz tahallül edemez.
Çünkü onun zıddı olan aciz ona girmiyor ki kudrete değişkenlik olsun. Allah'tan mada bütün mahlukat değişkendir. Niye? Fenalık giriyor. Yani fanilik giriyor. Fanilik girdi mi bekayı ne yapar? Zedeler. Herkes doğar, büyür, kamil yaşa gelir, ölür. Neden? Küllü men aleyha fan. Her tarafta kendini ilan ediyor. Eskimeyen dağ yok. Eskimeyen deniz yok. Eskimeyen yıldız yok. Eskimeyen insan yok. Eskimeyen zaman yok. Damgayı vurmuş Allah. Bu damga bir tek Cenab-ı Hakk'ın zat, sıfat ve esma ve şuunatında olamaz. Niye? Bu özellik Cenab-ı Hakk'ın zati hem de ezeli hususiyetlerindendir. Evet.
Avaik tedahül edemez.
Yani maniler girmez kudrete, müdahale etmez. Evet.
Onda meratip olamaz.
Mertebe olmaz bu defa. Zıt girmeyince kudrette mertebe olmaz.
Her şey ona nispeten birdir.
Mertebe olmayınca Allah'ın kudreti karşısında azla çok birle bin müsavi olur. Bu sebepten dolayı da kıyametten sonra ruzu mahşerde Cenab-ı Hak bütün insanların diriltmesi, bütün insanları diriltmesi bir insanı diriltmesi kadar kolaydır. Bitti.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.